Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran, halkın sorunları yerel idarenin genel yapı taşı olan muhtarlarımız aracılığıyla tüm dünyaya duyuruyoruz. Bugün de e, Mardin ili Kızıltepe ilçesi Çıplak Mahallesi'nde aza arkadaşımız Mahmut Gültekin ile tüm dünyaya sorunları duyuracağız. E, öncelikle size bu yolu sormak istiyorum Mahmut Bey.
Efendim öncelikle e, Muhtarlar Sesi Gazetesi e, olarak buraya kadar gelmeniz bizi mutlu etti. Çünkü ilk olarak böyle bir e, şeyle karşılaşıyoruz. Şimdiye kadar öyle derdimizi soracak veya gazetesi veya hangi yetkili gelmediği için siz buraya geldiğiniz için size çok çok teşekkür ediyorum muhtarlar ve azalar adına. E, yolu soruyorsunuz. Yolumuz e, sizce de malum üzerinden geldiniz. E, ancak at arabası gidecek bir durumdadır.
Evet.
Altyapısı yok. E, menfezler yok. Perişan durumda. Seferlerce e, özel idareye müracaat ettik. Hiçbir netice alamadık. Şimdi de Büyükşehir Belediyesi'nin elindedir. Yine de aynı durumda. Bundan bir hafta önce de e, müracaat ettim bu yolumuzun yapılması için. Şimdiye kadar herhangi bir hizmet görmedik.
Kaç
Gelip de ilgilenen olmadı.
kaç dönemdir azasınız efendim?
Efendim bir dönemdir.
Bir yeni dönem aza seçildiniz.
Evet. Evet.
E, bu Aralık mezrasıydı burası. Şimdi Aralık sokak oldu tüm şehir yasasıyla.
Evet efendim.
Doğru mu efendim?
Evet doğrudur efendim.
Aynı zamanda Suriye sınırındayız tam.
Büyükşehir aynen e, sıfır noktasındayız.
Sıfır noktasındayız.
E, aynı zamanda e, Kızıltepe'nin en uzak köyü ve e, bir tarafımız Suriye, bir tarafımız da e, Urfa ili sınırıdır.
Şanlıurfa, evet.
Şanlıurfa ili sınırıdır. Ve burada e, bize gereken hizmetler e, için e, bazıları olmuştur, bazıları olmamıştır.
Hangi hizmetler yapıldı? Altyapı, kanalizasyon var mı efendim?
A, kanalizasyon var efendim. Suyumuz da var.
Yapıldı mı buranın kanalizasyonu?
Kanalizasyonu var.
Evet, içme suyunda sorun yok.
Evet, kanalizasyon da şu şekilde yapıldı. Sadece boru e, boru buraya getirdi. Makine geldi kanal. Biz köylü olarak boruları döşedik ve kanalizasyonumuzu yaptık.
Evet.
Herhangi bir devletin e, e, zararı da olmadı. Sadece bize verilen malzemedir, borudur ve buraya kadar getirilip burada kepçe kanalımızı kazdıktan sonra biz kendi gücümüzle köylü olarak yaptık. Herhangi bir müteahhide bir şey zarar yok efendim.
Foseptik çukurunu yap. Foseptik çukuru var mı efendim? Foset nereye akıyor?
Sözleşme çukuru yoktur.
Dereye mi akıyor?
Dereye akıyor ama zarar veriyor. Seferlerce de bu çukur için müracaat ettiğimiz halde hiçbir netice alamıyoruz. İlgilenen de yok.
Evet. Evet sayın izleyiciler, biz mutlaka bu foseptik çukurların yapılmasını istiyoruz. Önceden vatandaşlarımız bu derelerde rahat bir şekilde elini yıkıyordu, hayvanını suluyordu. Ancak gördüğünüz gibi foseptik çukuru olmadığı için kanalizasyonun suları dereleri kirletiyor. Değil mi? Evet. Çevre kirliliği yapıyor.
Evet efendim, aynen aynen doğrudur.
Biz bu konuya da çözüm istiyoruz.
Hayvanlarımız hastalanıyor. O sudan içtiği zaman çocuklar Engel olamıyoruz. Bazı o sudan mesela ellerini yıkıyorlar, kaşıntı oluyor, çocuklar hasta oluyor. Aynı bu kanalizasyon çukurları olmadığı için.
Evet, MASKİ'yi de bu konuda göreve davet ediyoruz. Değil mi?
Tabii davet ediyoruz efendim, ne, ne demek yani, biz bir köylünün isteyeceği nedir?
Evet.
Bir sosyal durumdur, bir buradaki altyapıdır, bilmem e, kendisine yapıldığı zaman e, köylü mutlu olur. Çünkü köy, e, şehirlinin efendisi köylüdür diye söyleniyor ama lafta kalıyor. Bunun herhangi bir icraatını görmedik.
Evet, Ulu Önder Atatürk ne demiş? Köylü milletin efendisi demiş.
Köylü milletin efendisidir.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Ama maalesef şimdi e, herhangi bir köylüye önem verilmiyor. Sadece oy zamanı gelip bizi hazırlanıp gel bizi kucaklayıp öpüp kahvemizi çayımızı içiyorlar.
Hatırla, hatırlanıyor.
Bazı vaatlerde bulunuyorlar. Sandalyesine oturan, yerini gören hiçbir kimse bizimle ilgilenmiyor efendim.
Tekrar gelip teşekkür bile etmiyor değil mi efendim?
Hayır, hayır, hayır yani seçimden sonra en azından e, kazanan kişi verilen e, hangi bir köy birisine oyunu verdiği zaman verdiğin için teşekkür ederim diye değil, yanlarına gittiğimiz zaman bile bizle muhatap olmuyorlar.
Evet. Evet sayın izleyiciler, biz araştırmacı gazeteci olarak vatandaşlarımızın seçimden seçime hatırlanmasını istemiyoruz. Hizmet yap, halk için yapılır. Hizmetinde partisi de olmaz. İnsanların iradeleri ipotek konulmasını istemiyoruz. İnsan istediği partiye oy vermeli. Hizmetler de eşit olarak köylere yapılmalı diyoruz. E burası köydü, şimdi mahalle oldu. Mardin'e ve Kızıltepe ilçesine bağlı mahalle oldu. Ancak buranın yolu taşlı tarla gibi. Ancak at arabası gelir. Takır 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 buraya geldik. Ancak bu vatanda biz buraya bir defa geldik. Ancak bu vatandaşımız her gün bu yolu kullanıyor. Mutlaka bu Aralık sokağın yolunun yapılmasını istiyoruz. Asfalt yapılmasını istiyoruz.
Tabii istiyoruz.
Birinci önceliğimiz bu. Evet.
İstiyoruz. Bir de aynı, aynı zamanda e, Büyük Circip Deresi diye.
Evet.
Bunu devlette de kaydı vardır. Şimdi e, o derenin üzerinden e, su aktığı zaman geçiş sağlayamıyor. Bizler ta otuz kilometre hastamızı veya acil bir durumda otuz kilometre uzaktaki bir köprünün, Çatalca Köprüsü diye bir köyde vardır.
Evet.
Onun, onunla geçit sağlanabiliyor. Hiçbir burada müracaat ettiğimiz halde herhangi bir köprü yapılmıyor bu insanlara.
Evet. Ee, sayın o bahsettiği yerden geçtik geldik sayın izleyiciler. Şanlıurfa'nın e, Yonca mahallesi, orası da köyüydü. Mahallesi muhtarımız da bize eşlik etti. Arkadaşımıza da ben çok teşekkür ediyorum araştırmacı gazeteci olarak. O dere taştığı zaman burada ulaşım olmaz. Mutlaka oraya bir köprü yapılmalı. Orada altı yedi tane mahalleye dönüşen köy var. Buradaki vatandaşlarımız, e, akrabaları var.
Tabii
Doğru mu efendim?
on on beş tane köy var efendim.
Artı Ceylanpınar ilçesine gidiyor bağlantı yolu. Mutlaka buraya bir köprü yapılmasını istiyoruz. Artı ben araştırmacı gazeteci olarak o derenin ıslah edilmesini de istiyorum arkadaşım.
Doğrudur.
Dere ıslah edilmemiş gördüm.
Evet.
Yani bunu da e, buradaki yöre muhtarlarımız da isterse daha iyi olur diyoruz. Ancak biz araştırmacı gazeteci olarak da bunu belirtmek istiyoruz. Efendim burada tam sınırdasınız. Biz aslında sınırdaki yaşayan vatandaşlarımızın hem ekonomik olarak hem maddi olarak da desteklenmesini istiyoruz. Çünkü sınırdaki mahallelerimiz bizim Türkiye'mizin aynası değil mi efendim?
Doğrudur efendim.
Buradaki bütün hizmetler Eksiksiz yapılmalı. Parke taşları döşenmeli sokaklarımıza. Park ve bahçeler yapılmalı. Değil mi efendim? Sokak aydınlatma lambaları mutlaka burada sınır mahallemizde tam sınır sıfır noktasındayız sayın izleyiciler.
Doğrudur efendim, doğrudur.
Sokak aydınlatma lambaları yanmıyor. Doğru mu efendim?
Doğrudur efendim.
Evet.
Ayrıyeten efendim tarımla ilgili sadece yapılacak destekler veya hayvancılıkla ilgili sadece belirli, belirli böyle önceden zengin olan, bunu örneklerini de verebilirim. Oraya yapılıyor. Şimdi mısır kurutma tesisleri devletin teşvikiyle o aynı zamanda onlar da böyle e, siyasette olan, köyleri olan, zengin olan e, yerlere veriliyor. Burada bin dokuz yüz elli altıda toprak reformu oldu. Her birisinin babası yüz dönüm almış, kendi çabasıyla, kendi emeğiyle o yüz dönümünü yetiştirdiği halde kimse kulak asmıyor bu bölgeye efendim.
Toplulaştırma yapıldı mı efendim?
Yapılmadı efendim.
Toplulaştırma yapılmadı.
Yapılmadı.
Desteklerimizi tam al alabiliyor muyuz?
De, desteklerimizi alıyoruz ama nasıl alıyoruz efendim? Şimdiki alacağımız desteği yani bu tarih, bu ayın tarihinde alacağımız desteği altı ay sonra alamıyoruz.
Evet.
Bunu kayıt, kayıtta da mevcuttur. Gerek, gerek bankada gerek toprak e, reformunda bellidir ne zaman verildiği.
Reformunda. Evet. Bir de bu, e, arkadaşım Mahmut Bey azasınız. Azalarımıza biz devlet tarafından e, en az yılda üç dört defa bir ödenek verilmesini istiyoruz.
Evet.
Ödenek verilmiyorsa da sosyal güvenlik primlerinin yatırılmasını istiyoruz aza arkadaşlarımızın.
Evet.
Muhtar arkadaşlarımız hangi konuya imza atıyorsa aza arkadaşlarımız da aynı konuya imza atıyor. Doğru mu efendim?
Tabii efendim bir muhtarın e, alacağı bir karar.
Evet.
Kiminle beraber alıyor? Yanındaki azalarla alıyor.
Azalarla birlikte alıyor. Biz
Bir yere gidilecekse azalarıyla beraber gidiliyor.
evet.
E, tabii ki bu azaların da en azından de, bir e, yılda üç dört tane e, maaş değerinde bir desteğin veyahut da sosyal haklarının verilmesi gerekir.
Evet. Evet, istiyoruz biz de bunu.
Tabii istiyoruz, istemez olur muyuz?
Evet, araştırmacı gazeteci olarak bu sorunu görüyoruz sayın izleyiciler. Mutlaka biz aza arkadaşlarımıza yılda üç dört defa aylık ödenek verilmesini istiyoruz.
Bir de şu konu var efendim. Tarımla ilgili. Gerek hayvancılık, gerek bitki bakımından e, tarım e, yetkilileri yılda bir sefer de gelip ne e, ürünümüzü kontrol ediyor, ne hayvanlarımızı aşı yapıyor, ne onları göremiyoruz. Artı sekiz senedir ben bizzat Kızıltepe İlçe Tarım Müdürlüğü'ne ve en geç en geç iki ay sonra önce yine de müdüre ve oradaki yetkili baytarlara e, müracaat ettiğim halde buzağlarımız halen de bakabilirsiniz, onları da çağırırız, küpe takılmıyor. Sonra diyor ki efendim niye küpe takılmıyor? Müracaat ettiğimiz halde gelmiyorlar, takmıyorlar.
Gelmiyor, evet. İlç
Ve eğer bunu aksini iddia ediyorsa Kızıltepe Tarım'ı e, çıkardığı görev kağıdından eğer buraya bir görevli memur tahsis etmişse gelsin desin ki ben şu memuru tayin, tayin ettim, şu aşı için tayin ettim. Ben o zaman bütün cezayı üstüme kabul ediyorum.
Evet, biz mutlaka burada e, ilçe tarımın, Kızıltepe ilçe tarımın mahalleye dönüşen köyleri ziyaret ederek küpesiz hayvanların küpelerinin takılmasını istiyoruz.
Evet.
Vatandaşımız da bunu istiyor. Değil mi? Kayıt altına alınsın.
Tabii efendim, müracaat ettim. Diyor ki yılbaşında bir emir gelmiş. Diyor ki küpe olmayanlara küpe takılmayacak. Takılırsa ceza alınacak. E peki eğer böyle bir şey varsa siz bu köy, köylerinize, muhtarlara, azalara veya şifa ve yazılı olarak tebligatta bulunun de ki yılbaşına kadar bütün hayvanlarınız küpesiz olanları gelin küpeye taktırın. Bunu demedikleri halde bu cezayı uygulamaya çalışıyorlar vatandaşa.
Evet, konunun çözümü kavuşmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
Tabii ki istiyoruz efendim.
Evet. Muhtarlara mutlaka tebligat yapılmalı arkadaşımızın dediği gibi ki halk bilgilendirilmeli diyoruz.
Tabii.
Evet.
Ben e, bizzat e, il tarım, e, ilçe tarım müdürüne gittim efendim. Ben dedim ki niye bize bildirmez dedi, yazı yazmışız. Ben dedim muhtara, Çıplak köyün muhtarına eğer siz tabligatta bulunmuşsanız o tabligatın tabii ki e, sayılı yazı numarası vardır, gönderdiğiniz bir e, tarihi vardır.
Tarih vardır.
Hangi e, şeyle tebliğ ettiğiniz malı bana onu lütfeder misiniz? Vermediler.
Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz sorunlar saymakla bitmiyor. İşte bugün de Mardin Kızıltepe ilçesi Çıplak Mahallesi azası Mahmut Gültekin ile e, mahallenin sorunları hakkında, vatandaşlarımızın sorunları hakkında röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz.
Bir de bir, bir lütfen bir sorununda sanki böyle bir insan muhtaçmış gibi şuraya bir kaymakamın, bir köye kaymakam gelip en azından başımızı okşaması gerekmiyor mu? Hatırımızı sorması gerekmiyor mu? Ben bu yaşa geldim, şimdiye kadar bu köyümüze, bu mahallemize herhangi bir kaymakam beyin gelip de vatandaşım gel bir sorunun var mı diye görmedim. Artı bütün yollarımıza çiftçiler tarafından, bizzat da çiftçiler tarafından sulamada bütün yolları su, e, üstüne su atılıyor. Müracaat ettiğimiz halde ne kaymakamlık ne de jandarma ilgilenmiyor.
Yani, yani yollar mı sulanıyor?
Tabii o sivrik var ya sulamada, onu yolun üzerinde belki şimdi tesadüf edersiniz.
Bozuluyor, yollar mı bozuluyor? Evet, evet. Gördüm, gördüm arkadaşım. Ancak bu bu görev yani şimdi artık burası tüm şehir yasasıyla mahalle olduğu için belediye başkanlarımızı ilgilendiriyor.
Söylediğimiz halde
Doğru mu efendim?
tabii tabii tabii
Evet, belediye başkanlarımızın da buna bir önlem almasını istiyoruz.
tabii ki
Köylerin tüzek işikleri kapatıldığı için
bir, bir kaymakam mülkiye, kendi ilçesinin mülkiye amiridir. Bir belediye başkanı eğer büyük şehirse bütün o mahiyetindeki il ve ilçelerin e, başkanıdır.
mülki amir doğru.
Yani bunlar başkanlar ne içindir?
Evet, doğrudur, katılıyorum. Ee, yani o konuda muhtar arkadaşımız işte veyahut da siz ağzı arkadaşlarımız ilgi birimlere bildirirlerse onlar da gereğini yapacaklarına inanıyoruz. Mahmut Gültekin abimize de teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben de buraya geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Mutlu olduk. Sağ olun, var olun.